En sevilen oyuncaklar.
Nasıl da eğleniyorlar değil mi?
Evet, keşke biz de orada olabilsek.
Aklından bile geçirme Mıngır. Bizim onların arasında yerimiz yok.
Neden patron? Biz de oyuncak değil miyiz?
Anlamıyor musun? Biz onlar gibi değiliz.
Evet ama farelerle arabalar dost olamaz diye bir şey yok.
Problem onların araba olması, bizim fare olmamız değil. Aramızdaki en önemli farkı göremiyor musun?
Görüyorum. Bizim kulaklarımız ve kuyruğumuz var.
Ah! Ah! En önemli şeyi fark etmemişsin bile. Onlar pilli hızlı oyuncaklar. Bizse kurmalı, yavaş ve sürekli bozulan oyuncaklarız.
Bizim de sevilmeye, mutlu olmaya hakkımız yok mu? Kurmalı da olsak oyuncak değil miyiz? Bizim de o odada yaşamaya hakkımız yok mu?
Yok Mıngır. O hakkı yıllar önce kaybettik.
Nasıl yani?
Nasıl mı?
Hatırlamıyorsun değil mi?
Neyi hatırlamıyor muyum patron?
Bu eve ilk geldiğimiz zamanı. Pilli oyuncakların olmadığı zamanı. Bizim zamanımızı. Bundan yıllar önceydi. O zamanlar yepyeniydik. Ahmet'in en sevdiği oyuncaklardık.
Ahmet kim patron?
Ahmet, Ömer'in babası. Bizi okula götürür, gururla arkadaşlarına gösterirdi. Pikniğe götürür, peynir yedirirdi. Bisikletiyle gezdirir ve bahçede oynatırdı. Hatta arada bir bizi yağlar, daha sağlıklı olmamız için bize bakım yapardı.
Ben yağlandığımı hiç hatırlamıyorum patron.
Hatırlamaman normal benim talihsiz mıngırım. Kafana aldığın o darbeden sonra. Eskiden sen de cin gibiydin. Hızlıydın, güçlüydün. En sevdiğin şey müzik dinlemekti. Ufaklığın orguyla şarkılar çalmaya bayılırdın. O günlerden geriye sadece müziğe olan tutkun kaldı. Şimdi çıkar şu kulaklıkları da beni dinlemeye devam et. Çok mutluyduk. Bu dozerlerden bile daha mutluyduk. Zıplayan kurbağa, tekerlekli ördek, teneke robot ve daha nice dostlarımız vardı. Günler rüya gibi geçiyordu. Ahmet bütün oyuncakları seviyordu ama bizim yerimiz ayrıydı. Uyurken bile bizi yanından ayırmak istemezdi.
Madem bu kadar seviliyorduk, şimdi neden bu delikteyiz patron?
Anlatıyorum işte, acele etmesene.
Affedersin patron.
Bir gün Ahmet bizi yine okula götürmüştü. Tam bizi cebinden çıkarıp arkadaşlarına göstereceği sırada bir şey fark etti. Sınıf arkadaşı okula pilli bir araba getirmiş ve diğer çocuklar onun etrafında toplanmıştı. Ahmet o an bizi cebinden çıkartmaktan vazgeçti. Hatta bir daha bizi hiç okula götürmedi. Eve döndüğümüzde ne bizimle oynadı ne de diğer oyuncaklarla.
Ne talihsiz oyuncaklarmışız patron. Gözüme bir şey kaçmadı. Ben resmen ağlıyorum.
Oysa ki daha en acıklı kısma gelmemiştik bile Mıngır.
Öyle mi? O zaman gözyaşlarımı o kısım için saklayayım.
Nasıl istersen. Kenara itilmiştik. Her gün anne ve babasına pilli oyuncak, pilli oyuncak diye yalvaran Ahmet'i duyuyor. Bu duruma çok üzülüyorduk. Anne ve babası pilli oyuncakların çok pahalı olduğunu, kendi oyuncaklarıyla yetinmesi gerektiğini söyleyip durdular. Ama Ahmet'i ikna etmeleri hiç de kolay olmadı. Pilli oyuncak sahibi olacağı zamanı bekledi durdu. Sonra bir gün Ahmet'in doğum gününde o geldi.
O kim patron?
O pilli araba. Işık saçıyor, takla atıyor, kurma gücüne ihtiyaç duymadan hıp hızlı gidiyordu. Hem de saatlerce. Hatta şarkı bile çalabiliyordu. Üstelik iki farklı dilde.
Vay canına. Ay ben bile hayran kaldım.
Pilli araba bir anda Ahmet'in en sevdiği oyuncak olmuştu. Artık bizim yüzümüze bile bakmıyordu. Önce zıplayan kurbağa ortalıktan kayboldu. Sonra teneke robot, tekerlekli ördek ve diğerleri. Bizi de alıp kenara atacağı günü korkuyla bekliyorduk. Kalemliğin arkasında unutulup kalmıştık. Sonra bir akşam pilli arabasıyla oynarken bizi fark etti. Ben de sizi arıyordum dedi. Nasıl da sevinmiştik. Demek Ahmet bizi koyduğu yeri unutmuş. O yüzden günlerdir bizimle oynamıyormuş diye düşündük. Yanılmışız. Meğer bizi pilli arabasıyla çarpıştırmak için arıyormuş. Bizi masanın kenarına koyduğu gibi kumandasını alıp gaza bastı. Araba son sürat üzerimize geliyordu. Ne yapacağımızı şaşırmıştık. İşte o gün, o talihsiz olaydan sonra ben havada taklalar atarak minderin üzerine düştüm. Ama sen o kadar şanslı değildin. Hiçbir şeyi hatırlamamanın sebebi kafana aldığın o darbe. Gece seni sürükleye sürükleye buraya kadar getirdim. O gün bugündür buradayız. Belki artık en sevilen oyuncaklar değiliz. Belki Ahmet bizi görse bile tanımaz. Ama huzurluyuz değil mi Mıngır? Aa, uyumuş bile.
Sen mışıl mışıl uyumaya devam et Mıngır. Yarın uyandığında bambaşka bir gün olacak. Yarın hedefimize ulaşacağız. Yarın Çap Çap'ı ele geçireceğiz. Şimdi sen uyurken benim harekete geçmem gerekiyor. Tabii önce şu dozerlerin ortalıktan kaybolması gerek. Onları aradan çıkarınca Çap Çap bize kalacak. <laughs>